Bugünkü konumuz biraz gündem dışıdır ama Sayın Cumhurbaşkanımız nerede bir top görse, nerede bir top oynayan görse gider o da oynar ya. Çocuk gibi adam ya. Bir de şikayet edersiniz. Başka hangi memlekette böyle Cumhurbaşkanı top gördüğünde gider çocuklarla top oynar ya? Geçen gün bir videosunu gördüm. Yemin ederim size siyasetçi olmasa bu adam bir numaralı topçu olacak. Bir numaralı forvet olacak. Öyle goller atar aklın hayalin durur ya. O topu alışı, süzülüşü, pas verişi, kaleye şut atması. Yetenektir bu yetenek. Her adam yapamaz bu işi. Gerçekten bu adam eğer Cumhurbaşkanı olmasaydı bence eminim bir numaralı topçu olacaktı ve adını adından bahsettireceğiydi her memlekette. Bakın transfer teklifleri de alırdı. Yalnız yaşlandı biraz. Sağdan gelen, soldan gelen ortalara iyi kafa vuramaz. O da normaldir, yaşının getirdiği bir şeydir. Geçen gün yükseldi Kamoners bizim başkanımız. Tam kavayı çakıyor. Ayağı takıldı da aşağı herhalde bilmiyorum. Yüzüm kuyu düştü. Korktum ben dedim kuyruk sokum batacak. Şimdi bu adamın bir şey olacak. Adam top hastası ya. Bir şey değil. Ne güzel. Böyle güzel haberleri de yayınlamak lazım. Hep birbirimizi çekiştirmek değil ya. Adam topçudur ve topçu, topçu Ersin Tatar. Come on Ers! Vur da korkma!